Video çekiyoruz abi de.
Bakayım nasıl güzel pişiriyor.
Abi kolay gelsin. Vedat Muriç deyince hemen geldiler dedim. Bak arkanda Vedat Muriç'in resmi var abi. Bak arkasına.
Hay aslanım benim.
Görüyor musun? Prizren köftesi abi. Oh köfte, köfte, kebap, kebap. Bak şu uzun olanlara vişe diyorlar abi. Bunlara kebap diyorlar. Şu yuvarlak olanlara pljeskaviç diyorlar abi.
Öbürü sucuk mu?
Sucuk değil abi. Aynı köftenin uzatılmış hali. Viş.
Nasıl eti?
Abi burada Hüska haricinde Bahtiyar var. Ee, ara, aşağıda Sarajevo köftecisi var. Böyle iki üç köfteci bunlar kendileri yapıyor. Yani kendisi kesiyor, kendisi hayvanı işliyor. Hüska kendim yapıyor diyordu ama geçen